Eğitim yönetim sistemimizde yüklü olan videoları nasıl seyredeceksiniz? Bu çalışmamız bununla ilgili. Arkadaşlar, eğitim yönetim sistemimize geldiğiniz zaman şu anda ekranda gördüğünüz gibi konu başlıklarını aşağıda görüyorsunuz arkadaşlar. Teorik konularla ilgili olarak seçenekler, bakın üzerlerine tıkladığınız zaman çalışabilirsiniz. Videolar için arkadaşlar, videolara indiğiniz zaman gördüğünüz gibi videoların önünde şu ok işaretlerini, video işaretlerini görüyorsunuz, logoları görüyorsunuz. İşte bunları YouTube üzerinden seyredebileceksiniz. Tabii ki videoları seyredebilmek için zaten internetinizin olması gerekiyor. Bakın şöyle aşağı doğru indiğimiz zaman konu başlığına örneğin logo BORDRO'yu açtım. Bakın bunlar hepsi videolar. Video seyretmek istediğiniz videonun üzerine gelip tıklamanız yeterlidir arkadaşlar. Tıklayalım. Tıklıyorum. Bakın yeni bir sayfa açıldı. YouTube'a sizi yönlendirdi. Ve buradan şey yapılacak. Açılış işlemi yapılacak. Dosya açılacak internet üzerinden. Burada tabii ki internet hızınız da çok önemli. Arkadaşlar. Evet, şu anda başladı. Açıldı. Görüyorsunuz. Ekranın şu andaki açık olan video ekranının sağ alt köşesinde bakın kaliteyi değiştir, daha sonra izle ve tam ekran seçenekleri var. Tabii ki kaliteli bir görüntü görmek istiyorsanız tam ekran yapın. Tam ekran yaptığınızda bakın şu anda görüntüyü oldukça flu olarak görüyorsunuz. Net bir görüntünüz yok. Görüntüyü netleştirmek istediğiniz zaman ekranınızın yine sağ alt köşesinde bakın şuradaki kaliteyi değiştir. Buna tıklarsanız bunu 720 piksel HD'ye çıkarırsanız arkadaşlar, evet bakın şu anda onu dönüştürüyor. HD görüntüsüne dönüştürdüğünüz zaman oldukça net bir şekilde videoları seyredebileceksiniz. Bunu diğer işlemler için de yapabilirsiniz. Bakın şu anda daha net bir şekilde görüntümüz geldi. Bunu görebiliyoruz, izleyebiliyoruz. Evet, yine başka bir videoda deneyelim bunu. SC ile bakın tam ekranı kapattım, döndük. Bunu kapatıyorum. Başka bir şeye bakalım. Örneğin şöyle iniyorum. Herhangi bir video yine açıyorum. Bakın bu HP olayını burada da yapabilirsiniz. Hemen kaliteyi değiştir deyip HD kalitesini, yani yüksek kaliteye bunu çıkaralım. Açtıktan sonra da ekranımızı genişletiriz. Evet, şu anda açtı. Ekranı tam ekran yaptığım zaman gördüğünüz gibi daha rahat bir şekilde izleme imkanına kavuşmuş oluyoruz arkadaşlar. HD kalitesinde izlemenizi tavsiye ederiz. Daha net bir şekilde videoları izleyebilmeyi sağlar bu kalite sizlere.